Annem Romanya'dan geldi. <laughs> Ve ablamla beraber çikolata tatacağız. Annem bize bir sürü malzemeler, çikolatalar almış. Bana ayakkabı almış. Şimdi ablamla beraber tatmaya başlıyoruz. Gel bakalım. Önce sonra başlarız. Oo. Yıkılıyordu. Gördünüz mü? Dökülüyordu. Böyle kalsın. Şimdi çikolataları tatmaya başlıyoruz. Sen bunu al. Bunun içinden sürpriz bir şey çıkıyormuş.
Bir şey.
Annem söyledi. Bir şey. Sonra zaten bunlarla oynayacağız. Açıyorum.
Wow.
Aa, arkadaşlar. Bu ne?
Aa!
Arkadaşlar. Aa, bu kim?
Şuraya başka
Bu kim? Bu kim? Açıyoruz.
Bunu nasıl?
Sesimize bakın. Şimdi açıyorum. Nereden açılıyor?
Ah, açtım.
Bana açar mısın abla? Türkiye'nin başka şeyleri var. Bu başka karakterlerdir bence.
Elim kırıldı.
Ablam benden büyük olduğu için ona büyük almış, bana küçük almış.
Yoksa Bakıyorum.
Bunu en son videoya sürpriz saklayalım. Böyle koysun. Şimdi abur cuburlarımızı deniyoruz.
Ben de küçük.
Aa, bu şey. Şey Paw Patrol. Onun başkanı çıktı. Bak.
Hı hı.
Ve açtım. Türkiye'ninden galiba daha küçük. Evet. Bonibonla.
Bonibonlar çok değişik.
Hı? 10 üzerinden 6 veriyorum. Bonibon. Bonibon pek sevmiyorum.
Wow.
Ben 8.
Daha sonra hangisine bakalım? Minyonlara bakalım. Tamam. Acaba minyonun içinden kaç tane çıkacak?
Minyonlu çikolatayı tatıyoruz. Bisküvi yani.
Tamam. Açayım ben bunu. Çok değişik. Bakın.
Öyle. Aa, içinde bir insan var.
Aa, evet. Gel açalım.
Gel bakalım. Tadına bakıyoruz şimdi. Sürprizi unutmadım. Çikolata biraz olmuş ama neyse. Aa! Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Ama ben bunu biliyorum. Bu Bob. İzlemiştik ya.
Biliyorum.
Arkadaşlar bu Bob, bu Kevin. Bunun adını unuttum. Bu Bob, bu Kevin, ay bu Kevin. Bunun adını bilmiyorum. Unuttum.
Git göster.
Arkadaşlar şimdi böyle bir şey. Tip adam saçlı, dikenli dikenli. Şimdi yiyorum.
Burası benim, burası senin. Daha sonra kardeşime annem kulaklık almış tabletiyle Brawl Stars'la oynasın diye.
3, 2, 1.
Bye bye.
Kerem. Bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. Ve ben son yiyeceğim. İçimi boyattı. Ben 10 üzerinden buna 5 veriyorum. Bu çikolataya.
Ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum çünkü yani çikolatası biraz katı olduğu için ondan sonra hepsine çok güzel.
Bence de çikolatası birazcık şey.
Bence güzel. Ve annem böyle yumurtalar almış.
Annem böyle yumurta almış. Ablamda da var. Böyle.
Bende de kırmızısı var.
Ondan sonra hangisine geçsek? Hangisine geçelim?
Bilmem.
Evet, şuna geçelim.
Ben bunu tatmayacağım.
Tamam, ben tadayım o zaman.
Böyle.
Tamam, güzel gösteririm gene de. Şimdi yiyoruz. Ve Hindistan cevizi böyle. İçi de galiba fındıklı.
Ben bunu okula getirmiştim. Sınıf arkadaşlarım bilir. Böyle.
Bu çikolataya da 10 üzerinden yine 9 çünkü cevizi çok sert.
Hindistan cevizi.
Hı.
Şimdi bu çikolataya geçtik.
Bir tane ama.
Ha, ters sevmiyorum ya.
Bu çikolataya başka zaman geçeceğiz. Şu toprağı gösterdi. Şimdi şu
İçindeki renkleri gösterelim mi?
Hayır bak. Şu paketten mavi, turuncu, ondan sonra sarı, yeşil ve pembe renklerin hepsini denemeyeceğiz ama. Toprak bir tane, ben bir tane yiyeceğiz.
Ben bundan hiç tatmadım. Ablam bayağı bir tattı.
Yani ben çilekliyle turuncuyu ve yeşili çok seviyorum.
Abla onlar ne?
Bu çilekli.
Hayır. Peynir mi ne?
Yok, peynir değil onlar.
Ay, yeşil. En sevdiğim renki alıyorum. Yorumlarda yazın. Söylemeyeceğim.
Şimdi böyle.
En sevdiğim renk bilenler işte öyle. Gösteriyorum zaten. Bu adı görünüyor mu?
Evet.
Ne?
Yeşil.
<laughs>
Böyle. İmzası da var.
Arkadaşlar pürüzsüz bir şey.
İçi de böyle.
Ne?
Bence güzel.
Yeşil bayağı bir sertmiş. Ben açtım.
Bakayım öyle. Dişlerini doğrusu daha da güzelleşiyor.
10 üzerinden 0.
Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Çünkü çileği çok güzel, çikolatası da çok güzel. Beğendim.
Evet tamam. 5 veriyorum. İçinde fındık varmış. Fındık bana içimi şey yapıyor. Bakın fındık.
<laughs> Şimdi
Şimdi bu çikolataya geçtik.
o da Almanya'dan. Ben de şöyle bir çikolata. Ben şunu açalım. Biz bunu daha önceden tattık. Ama sizin için 10 üzerinden 10 veriyorum.
Ben 7 veriyorum.
Aslında fındığı biraz şeydi. Fındık ben sevmiyorum. O yüzden biraz beğenmedim gibi ama fıstığı güzel olduğu için oldu.
Arkadaşlar bu benim cüzdanım ayıcıktı. Bu da ablamın cüzdanı.
Bu da benim. Hadi.
Bir yudum kalmış. Oldu.
Ondan sonra böyle su keplerimiz var içmek için. Dur. Yakından göstereyim. Toprak sen de kendini göster.
Ben en son göstereceğim.
Öyle. Dur şuradan göster. Böyle.
Benimki de şu an görünmüyor. Ben sonra göstereceğim. Şaka yaptım şimdi.
Ay çok şey.
Hangi renk tahmin edin?
Bence yeşildir. Mavi çıktı. Oh my god.
<laughs> Allah.
Oh my god.
Bak.
Tamam, şimdi son bir tane
Önceden su doldurmuştum. İçtim ya.
çikolata kaldı.
Hayır. Bu da var.
O bitti herhalde, ben onu yemeyeceğim. Tamamdır arkadaşlar, ona 0 üzerinden 0 veriyoruz Toprak'la ikimiz. Yiyeceğim mi?
Ye. Ye. Ben anneme suyu doldurup geliyorum.
Ben de şimdi şunu açmaya çalışayım.
Bana bırak tamam mı?
Hı. Bir tane Milka'nın çikolatası var. Çok güzel ama. Ben bunu babamla yerken tattım.
Ama babama göre çok katı geldi çikolatası. Ben tattığımda güzeldi aslında. Bakın şöyle. Üstünde Milka yazıyor.
Arkadaşlar şimdi suyumu doldurdum. Dinozorlu su içiyorum. Yeter bu kadar. Ay bu burada düşer.
Al.
İstemiyorum.
Tamam.
Wow.
Hadi. Bu da Milkalı.
Bundan sonra 2 gün boyunca yemek yok ha. Çok yedim.
Vay! Annem istediğim topu almış. Şampiyonlar Ligi topu. Onu da videoyu çekerim.
Bu sefer toprak. Bu sefer ben toprağa şey geçireceğim. Beşik göreceksin.
Tamam.
Göreceğim.
Senin dudıkların var.
Annem normalde ben toprağa beşik geçiriyordum. Ondan sonra annem tam da toprağın videosu olduğu için, toprağın kanalı olduğu için toprağın tam beşik attığı zaman çekmiş. Normalde ben toprağın arasından geçiriyordum.
Yo.
En son 20'ye.
Yo 23 maç yapmadık ya. Bu arada siz babamla olmuştunuz. Ben tektim. Hepinize teker teker bin basmıştım. Hatırlıyor musun?
Hı. Daha sonra futbol oynarken de çekeriz.
Evet. Ben üstüme Neymar formamı giyerim bunun üstüne.
Ben de Ronaldo. <laughs> Bu sefer büyüye geçiremeyecek. Tamamdır. Şimdi sürpriz açma zamanı.
Açar mısın?
3, 2, 1, jump!
Ne çıktı ne çıktı? Arkadaşlarımıza gösterme. Ben göstereceğim. Sana sürpriz.
Bu ne lan? <laughs> Kaç göster.
Oha! Bu ne? Kız bak.
Arkadaşlar toprağı.
Arkadaşlar bunlardan 3 tane çıktı.
Evet, şunlar da 3 tane çıktı.
Bu onlardan mı?
Evet.
Hı. Dolandırıldık.
Toprak biraz.
Ama yine İyi bence.
Evet.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Görüşürüz. Bye bye.
Videomuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bay bay.